Evet arkadaşlar, bu dersimizde döngü komutlarıyla alakalı sorular çözeceğiz. Sorularımıza bir bakalım. Bir önceki dersimizde 5'e kadar olan soruları çözmüştük. 6'dan başlayalım. 2 ile 22 arasındaki tek sayıların toplamını ekrana yazan kodu oluşturacağız. Şimdi bir döngü oluşturalım. 2 ile 22 arasında. İlk önce 2 ile 22 arasındaki tek sayıları bir ekrana yazdıralım arkadaşlar. Diyelim ki eğer i mod 2 işte 1'e, i'nin o anki değeri tek sayı demektir. Ve o anki değerini ekrana yazdıralım. Evet. Bu kodumuz ne yapıyor? 2 ile 22 arasındaki tek sayıları ekrana yazdırıyor arkadaşlar. Bakalım. Evet. 3, 5, 7, 9, 21'e kadar gidiyor. Şimdi sorumuza gelelim. Sorumuz diyor ki 2 ile 22 arasındaki tek sayıların toplamını ekrana yazdıracağız. Toplam hesaplayacağımız için burada bir değişken oluşturalım. Ve bu değişkeni hesap yapacağımız kısımda global olarak tanımlayalım. Ve i'nin tek sayı olduğunu şu if ile end arasına girdiğine göre ben toplamı burada yaptırabilirim. Bu şekilde. Evet. Döngü bittikten sonra da sonucu ekrana yazdıralım arkadaşlar. Programımız nasıl çalışıyor? Bu şekilde ilk önce 2 ile 22 arasında bir döngü kurdum. For end döngüsü. Döngünün iç tarafında eğer i değişkenin içindeki rakam tek sayıysa bu kısma giriyor. If ile end arasına giriyor. Ve i'nin o anki değerini ekrana yazıyor ve i'nin o anki değerini toplama ekliyor arkadaşlar. Böylece 2 ile 22 arasındaki tek sayıların toplamını bulabiliyoruz bu kod sayesinde. Çalıştıralım. Evet. Toplamı 120'ymiş.
Bir sonraki soruya geçelim. 85 ile 195 arasında kaç tane tek sayı vardır? Bunu bulan bir kod yazacağız. Yine şu arayı silelim. Şöyle. 85 ile 195 arasında kaç tane tek sayı vardır? Bunu bulacağız. Döngümüzün içine şu if ifadesini yazalım. Eğer i'nin o anki değerinin modu 2'ye göre modu 1'e eşitse i'nin o anki değeri bir tek sayıdır. Ve doğal olarak if ile end arasına girecektir kodumuz. Burada ilk önce i'nin o anki değerini bir ekrana yazdıralım arkadaşlar. Evet. Kaydedip çalıştıralım. Acaba programımız 85 ile 195 arasındaki tek sayıları bize veriyor mu? Ekrana yazıyor mu? Bakalım. Evet. 85'ten başladı. 87, 89, 89, 195. Demek ki 85 ile 195 sayılar arasındaki tek sayılarımız bunlar. Peki burada kaç tane sayımız var? Onu nasıl bulacağız? Bir sayaç oluşturacağız arkadaşlar. Sayaç. Ve her şu if komutunda i'deki i değişken içindeki bulunan sayı tek sayıysa bu sayacın değerini bir artıracağız arkadaşlar. Tabi sayacı burada kullanabilmemiz için şurada global olarak tanımlamamız lazım. Döngümüz bittiğinde 85 ile 195 arasında kaç tane tek sayı olduğunun neticesini alacağız arkadaşlar. Sayaç değişkeninde olacak. Bunu ekrana bir yazdıralım. Diyelim şöyle. Virgül sayaç diyelim. Kaydedelim ve çalıştıralım programımızı. Evet.
85 ile 195 arasında toplam 56 tane tek sayı varmış arkadaşlar. Buradan da bu neticeyi elde ettik. Kodumuz nasıl çalışıyor basit manada? Bir for döngümüz var. 85'ten başlıyor, 195'e kadar gidiyor. Döngü içinde bir if karşılaştırmamız var. Diyoruz ki i'nin o anki değerinin 2'ye göre modu 1 ise, ki bu i değişkenindeki sayının tek sayı olduğunu gösterir. İlk önce bu değeri ekrana yazdırıyoruz ve sayacımızı 1 artırıyoruz arkadaşlar. Netice olarak 85 ile 195 arasındaki tek sayıları şu sayacı kullanarak saydırıyoruz arkadaşlar. Ve döngümüz bittikten sonra da sayaç değişkeninin içinde 85 ile 195 arasındaki sayılardan kaç tane tek sayı olduğunu tespit ediyoruz. Ve bunu println komutuyla ekrana yazdırıyoruz arkadaşlar. Çalıştıralım tekrar. Evet, 56 tane tek sayı varmış. Ne ile ne arasında? 85 ile 195 arasında. Bir sonraki soruya geçelim. 42 ile 75 arasındaki sayıların toplamını ve ortalamasını. Bunu nasıl yapacağız? Şöyle yapacağız. Bir döngü kuralım. 42 ile 75 arasında. 42 ile 75 arasındaki sayıların diyor galiba. Sayıların. İlk önce bu sayıları bir ekrana yazdıralım arkadaşlar. Şunu silelim şu an için, bunu kaldıralım. Şunu da kaldıralım. İlk başta 42 ile 75 arasındaki sayıları ekrana bir yazdıralım arkadaşlar. Şöyle. Evet, 42 ile 75 arasındaki sayıları ekrana yazdırdık. Şimdi bunları toplayacağız. Bir toplam değişkeni oluşturalım. Bunu for içinde global olarak tanımlayalım. Şöyle. Ve i'nin o anki değerini, döngüdeki o anki değerini toplama ekleyelim arkadaşlar. Bu kodun neticesinde toplam değişkeninde 42 ile 75 arasındaki sayıların toplamı olur. Bunu ekrana yazdıralım. Toplamı hesapladık.
Programımızı bir çalıştıralım. Sayıların toplamı 1989 arkadaşlar. Bak, sorumuzda diyor ki ortalamasını da hesaplayın diyor. Ortalamasını hesaplayabilmek için bu arada kaç tane sayı var onu tespit etmemiz lazım ki toplamı kaç tane sayı olduğuna böleceğiz ve ortalamayı bulacağız. Onun için bir sayaç oluşturuyorum. Ve her döngüde sayacı bir artırıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Böylece bu döngümüzün kaç defa döndüğünü sayaç değişkeninden anlayacağız arkadaşlar. Sayaç değişkeninin içindeki veri bu döngünün kaç defa döndüğünü verecek bize. Böylece artık ortalamayı hesaplayabiliriz. Şöyle diyeyim, ortalama eşittir toplam bölü sayaç. Ve ortalamayı ekrana yazdıralım arkadaşlar. Şöyle ortalama diyelim. Ve toplam kaç sayı olduğunu da yazdıralım. 42 ile 75 arasında kaç sayı olduğunu da yazdıralım. Evet. Kodumuzu bir çalıştıralım. Sayaç değişkeni not definite. Niye öyle oldu? Çünkü sayaç değişkenini de bu arada global olarak tanımlamamız lazım. Çünkü sayaç değişkeni döngümüzün dış tarafında tanımlandı. Döngümüzün içinde bunu kullanıp şu şekilde matematiksel işlem yapmak istiyorsak döngü içinde bu değişkeni global olarak tanımlamamız lazım arkadaşlar. Evet. Kaydettim ve çalıştırıyorum. Evet, toplamımız 1989, yani 42 ile 75 dahil olmak üzere bu aradaki sayıların toplamı 1989. Bu arada 34 tane sayı varmış arkadaşlar. Ve ortalamamız da doğal olarak 1989'un 34'e bölümü olan 58,5 olacaktır. Kodumuz doğru bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Şu iki soruyu sonraki dersimizde çözelim. Bakalım bir hata var mı? Yok. Evet. Bir sonraki ders görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.